Aşktan yana söz duyunca ben hep seni düşünürüm. Usuz hayaller boyunca ben hep seni düşünürüm. Yıldızlar kayar yüceden Renkler sıyrılır geceden Yüreğim sizler inceden Ben hepsini düşünürüm Aklın ucu değer içe Yol ararım içten içe Kaynat uyur sessizce Ben hep düşünürüm Korkunun bittiği yerde Haz duyarım perde perde Bir mezar görsem bir yerde Ben hepsini düşünürüm Zaman hep sonsuz akar. Meyve dökülür, dal kalkar. Çiçeklere bakar bakar, ben hep seni düşünürüm. Rüzgar eser ilden ile, sağlıkta bitmez bu çile. Vardan öte yoktan bile, ben hep seni düşünürüm. Ben hep seni düşünürüm.